Her köşesi tarihin izlerini taşıyan Fatih semtindeyiz. Bir zamanların ahşap evleriyle bir Osmanlı semtiydi Fatih. Bugün Fatih'in Silivri Kapı bölgesi modern zamanların çarpık kentleşmesini yaşıyor. Bu beton yığınlarının arasında bir büyük veliye ev sahipliği yapıyor Silivri Kapı. Bu büyük zat Seyyid Nizamoğlu. Bir nebze olsun şehrin karmaşasından uzak bir lahza huzurun adresi Silivri Kapı Tekkesi'ndeyiz. İlahi'leriyle meşhur bir şair, bir gönül insanı bir büyük veli Seyyid Nizamoğlu. Canlar Canan'ı Peygamber Efendimizin 28. batından torunudur Seyyid Nizamoğlu. Devrinin mürşidi kamili olup, sayısız insanların manevi terbiyesini üstlenmiş mübarek insan. Onun dergahı manevi bir hastane gibi nice hastalıklı gönülleri Allah'ın izniyle tedavi edebilmiştir. Asırlardır yazdığı eserlerin manevi tohumları her asırda meyvesini vermeye devam ediyor. Halveti Sinani Şeyhi ve Şairdir Seyyid Nizamoğlu. 16. yüzyılda Yavuz Sultan Selim devrinde yaşamıştır. Silivri Kapı Tekkesi Şeyhi Seyit Nizamettin Ahmet Efendi'nin oğludur. Asıl adı Seyit Seyfullah Kasım olup babasının ismine izafetle Seyit Nizamoğlu denmektedir. Doğum tarihi belli olmayan bu büyük insan İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Seyit Nizamoğlu 80 yılı aşan hayatıyla insanlığa örnek olmuştur. Hayatı hakkında çok fazla bilgi bulunmaması tarihimiz açısından acı vericidir. Onun günümüze kadar gelen şöhreti, yazmış olduğu şiirleri ve eserleri vesilesiyle olmuştur. Tasavvuf ve tekke geleneğinin en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilmiştir. Pek çok sayıdaki şiirleri nihamet makamında ilahi olarak bestelenmiştir. Ailesi ve hayatı hakkında bilinenlerin en önemli bir kısmı, Camiül Marif adlı kendisinin yazmış olduğu eserinde verdiği bilgilere dayanmaktadır. Babası Şeyh Seyyid Nizamettin Ahmet Efendi, İmam Zeynel Abidin soyundan ve evliyaların büyüklerindendir. Babası Şeyh-i Kasım Zülfikar Mezandari'nin halifesi sıfatıyla Bağdat'tan İstanbul'a göç eder. İstanbul Kasımpaşa'da daha sonra Silivri Kapı'da tekke kurmuş ve burada Silivri Kapı tekkesinde irşat faaliyetlerini sürdürmüştür. Babasıyla ilgili bir kerametine şahit olan Seyyid Seyfullah Efendi, Camiül Avarif adlı eserinde kendisi şöyle anlatır. Merhum babamla beraber haca gitmiştim. Devenin üzerinde insanların oturduğu yerin bir tarafına babam, diğer tarafına da ben binmiştim. Uzun bir yolculuktan sonra Medine-i Münevvere, ve Mekke-i Mükerreme topraklarına yaklaşıyorduk. Bir ara babam bana, oğlum gözünü aç, Hak Teala Beytullah'ı bizi karşılamaya gönderdi. Hacılar arasında Allahu Teala'nın ne makbul kulları varmış buyurunca ben gökyüzüne doğru baktım. Bu sırada Beytullah'ı izzetiyle gökyüzünde durmakta olduğunu gördüm. Biz yürüdükçe o da yürüyordu. Medine-i Münevvere'ye gelince çadırlarımızı kurduk. Gece yarısı olunca babam çadırdan dışarı çıktı. Ben de merak edip peşine düştüm. Babam abdest alıp Ravza-i Mutahhara'ya vardı. Resulullah Efendimizin hücre-i saadetlerinin kapısından içeri girdi. Yüzünü orada toprağa sürmek isterken birden hücre-i saadetten Resulullah Efendimizin bana gel oğlum sözlerini duydu. Bu manzara karşısında çok heyecanlanmıştım. Bu sırada babam hücre-i saadetten çıkınca beni gördü. Bana bir şey söylemeden niçin peşimden geldin? Sakın bu hali kimseye söyleme dedi. İşte Allah dostlarının hallerine akıl sır ermez. Onların dünyasında zaman, mekan kavramı olmaz. Böylesi keramet sahibi, büyük bir velinin evladı olmak ile şereflenmiştir. Seyfullah Kasım, diğer ismiyle Seyyid Nizamoğlu. O daha çocukken manevi zenginliğin kuşattığı bir ortamda yetişmiştir. Seyfullah Kasım ilk dini tasavvufi eğitimini babasından alır. Daha sonra eğitimini ilerletmesi için babası onu başka büyük zatlara yönlendirir. Babası Seyfullah Kasım efendiyi iyi edep ve terbiye alması için Ümmü Sinan Hazretlerine teslim eder. Seyyid Seyfullah Kasım efendi Ümmü Sinan Hazretlerinin yanında zahiri ve batini ilimleri öğrenir. Böylece genç talebe Seyfullah Kasım Ümmü Sinan Hazretlerinden icazet yani diploma alır. O yüksek manevi mertebelere ve kemale kavuşur. Seyri sülükünü tamamlayınca şeyhi ona çok kıymetli babası Seyyid Nizam'ın hatırasını yaşatmak için Nizami tacı giydirir. Böylece Silivri Kapı'da kendisi için inşa edilen Emirler Tekkesi'nde irşat faaliyetine başlar. O uzun yıllar burada irşad ile meşgul olur. Seyfullah Kasım, diğer ismiyle Seyyid Nizamoğlu, Edebi kişiliğinin oluşmasında hemen her şairimizde olduğu gibi tasavvuf düşünce ve inançlarının büyük etkisi vardır. Gönül erlerini en çok kendine çeken şey Allah aşkıdır. Zaten bütün hedef o büyük sevgiyi yakalayabilmek, böylece onda fani olabilmektir. Ama onu elde edebilmek hiç de kolay değildir. Yüce Kur'an'ın rehberliğini gözeterek o sınırsız ummana ulaşılabilir. Bu çetin macera Seyyid Seyfullah'ın dilinde şöyle ifade bulur. Bu aşk vahr-ı ummandır. Buna haddü kenar olmaz. Delilim sırrı Kur'an'dır. Bunu bilen de ağır olmaz. Eğer aşık isen yara, sakın aldanma ağ yara. Düş İbrahim gibi nara, bu gülçende yanar olmaz. Kıyamazsan başa, cana, ırak dur girme meydana. Bu meydandan nice başlar, kesilir hiç sorar olmaz. Hak ile hak olanlara, kendi özün bilenlere Dost yolunda ölenlere kan behası dınar olmaz. Bak şu Mansur'un işine, halkı üşürmüş başına, Enel Hakk'ın firaşına düşenlere tımar olmaz. Seyfullah sözünde mestür, şeyhinden aldığı destür, Divane ra kalem nistür, ne söylese kanar olmaz. İşte ilahi aşka vasıl olmak için ummanlara dalar Seyyid Nizamoğlu. Onun bu güzide şiiri Nihavent makamında bestelenerek asırlarca tekke muhitlerinde yaygın bir biçimde okuna gelmiştir. Seyyid Nizamoğlu aşıklar zümresinden yüksek seviyeli bir zattır. İyi bir eğitim ve öğrenim görmüş, şeriat ve tarikat ilimlerini öğrenmiş, aydın bir zümre içerisinde yaşamıştır. Yazdığı şiirlerinde bütün mutasavvıflar gibi o da insanlığa doğru yolu tavsiye etmiştir. Nizamoğlu nefsini bilmeyenlere, dünya malına tapanlara, riyakarlara, ham sofulara çatan ifadeleriyle bir tebliğci olmuştur. Bakın bu şiirinde bu tavrını nasıl sergiliyor. Cümle dünya sizin olsun, bir dost bir post yeter bana. Atlas diba sizin olsun, bir dost bir post yeter bana. Beyler tahtından inerler, ayaksız ata binerler. Toprağa gömüp dönerler, bir dost, bir post yeter bana. Sanır mısın kalsan gerek, bilir misin olsan gerek, bin yıl yaşar ölse gerek, bir dost bir post yeter bana. Karun malın verirlerse, beni sultan kılırlarsa, alem kulum olurlarsa, bir dost bir post yeter bana. Sonu yok devletten bolur, Ecel gelir seni bulur, Seyyid Seyfi işin bilir, Bir dost, bir post yeter bana. Seyit Nizamoğlu'nun şiirlerinde haksızlık, adam kayırma, rüşvet ve ilmiye sınıfındaki bozulma gibi sosyal yaralara temas edip bunları İslam adına eleştirmiştir. Bakın şu şiirinde bu duygularını nasıl ifade ediyor? Be hey biçare miskin bu cihana, yiyip içmeye mi geldim sanırsın? Bir iki cifeye oldunsa kuzgun, sen seni kimse mi bildim sanırsın? Donuzlan böceği gibi duruştun, cihanın tersini yığdın, çalıştın. Tutalım cümle dünyaya eriştin, Fenadır akibet, ne oldum sanırsın? Gönül mülkünü tutmuş hubbi dünya, Ne yerin kaldı hak ede tecella, Gözün gafletten uyanmadı kat'a, Hakikat alemin gördüm sanırsın. Senin nefsin seni yoldan şaşırmış, Bela mevcini başından aşırmış, Cenabından hakkı mahrum düşürmüş. Temaşa bu ki sen erdim sanırsın. Efendi bey dediklerine halkın, inandın hey zavallı gitti aklın. Çağırttın sen sana namını hakkın, Hakkı firavunken buldum sanırsın. Çalış Seyyid Nizamoğlu seni sen, Ara yerden çıkar kalmaya sen ben İkilik gitmeden dahi aradan Hakkın birliğini bildim sanırsın Seyyid Nizamoğlu 1010 yılı Muharrem ayında Miladi takvime göre 1601 yılında vefat etti ve buradaki tekkesinin haziresine defnedildi. Yüce Allah sırrını takdis ve feyzine kat kat eylesin. Burası Seyit Nizamoğlu'nun kabri şerifi. Kabri Silivri kapıya giden caddenin sağ tarafındaki set üzerindedir. Görüldüğü gibi kabrin üzeri açık olup etrafı parmaklıklarla çevrilidir. Türbe önceki yıllarda bakımsız ve metruk bir haldeydi. Tekke ve zaviyelerin kapatılmasından sonra, mahzun ve perişan olan onlarca tekkeden yalnızca biriydi. Bir zamanların ilim ve irfan yuvası olan bu mabetler, ne yazık ki siyasi baskıların kurbanı olup harabelere dönmüştü. Milli ve kültür varlıklarını bu hazin durumdan kurtarmak için harekete geçilmiştir. Artık bu güzide mekanların onarılıp, milli ve manevi kültürel mirasımızın tekrar kazandırılması sevindiricidir. 2008 yılında tamamlanan tamir, bakım ve onarından sonra tekke yeniden manevi mirasımız olarak varlığını sürdürmektedir. İşte bu tekke, Seyit Nizamoğlu'ndan sonra da uzun yıllar ilim ve irşat meclislerine ev sahipliği yapmıştır. Nice halveti tarikatının temsilcileri burada Allah ve peygamber aşkını talep edenlere ışık tutmaya vesile olmuş. Seyit Nizamoğlu'nun Cüneyt isminde bir oğlu ile İsmihan adında bir kızı olduğu bilinmektedir. Kendisinden sonra Emirler Tekkesinde oğlu Cüneyt Posneşin olmuştur. Seyit Nizamoğlu'nun bir diğer halifesi Hakkıki Zade Osman Efendidir. Eğri Kapı civarındaki hakiki Zade Tekkesinin ilk şeyhi olan Osman Efendi İbrahim Efendi'nin halveti şeyhidir. Pek çok şiir yazan bir şair olan Seyit Nizamoğlu'nun manzum eserleri bir külliyat halinde basılmıştır. Eserlerinin bir kısmı şunlardır. Miracül Müminin Bu eserde Nizamoğlu, abdest alırken dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsetmiştir. Abdestin ahlaki yorumlarını ihtiva ettiği için, Vüduiyet adıyla da bilinen eserde, abdest esnasında el, yüz, baş ve ayaklardan kirleri giderirken, kalpten de dünya sevgisi ve masivayı çıkarmak gerektiğini vurgulamıştır. Camiül Marif yine Seyyid Nizamoğlu'nun yazdığı bir eserdir. 10 bölümden oluşmaktadır. İlk bölümde Seyyid Nizam, Merkez Efendi, Yakup Efendi, Emir Efendi, Keşfi Müslihittin, Şeyh Gazanfer, ve İbrahim Ümmü Sinan gibi devrin önemli mutasavvıflarının hayatları ve kerametleri anlatılmıştır bu kitapta. Tevhidin faziletleri, dünyanın kınanması, Kur'an'ın fazileti, kader, ölüm, virtlerin faziletleri ve ay tutulması gibi konulara yer verilmiştir. Bu eserde ayrıca Seyit Nizamoğlu'nun baş tarafında Esma-i Hüsna'yı açıklayan, sonunda ise tarikatın esaslarını anlatan mazumeler bulunan eseridir. Onun şiirlerinde buran buran peygamber sevgisinin coşup taştığı duygular yansıtılır. O peygamber ki beni anne ve babanızdan, çoluk çocuğunuzdan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe gerçek mümin olamazsınız buyurmaktadır. Seyyid Nizamoğlu Peygamber Efendimiz'e olan aşkını bakın nasıl dillendirmiş. Bağrımdaki biten başlar Muhammed'in aşkınadır. Bu gözümden akan yaşlar Muhammed'in aşkınadır. Ciğerim dağladıklarım, su gibi çağladıklarım, her seher ağladıklarım Muhammed'in aşkınadır dahledenler devranıma ermediler seyranıma kıydığım kendi canıma Muhammed'in aşkınadır görün seyfullah'ın kastın sever o Allah'ın dostun sorarlarsa niçinmezsin Muhammed'in aşkınadır Nizamoğlu Seyri Sülük adlı bir eser yazmıştır Bu eserde Seyyid Nizamoğlu'nun Tasavvuf yolunda kalbine doğan ilhamlarla söylediği 65 beyitlik bir şiirdir. Nizamoğlu Tarikat tacları ve taclardaki sembollerin manalarını anlatan Tacname isimli eser yazmıştır. Bu eserde özellikle Seyit Nizam'ın giydiği taştaki 14 yeşil terk ve 14 beyaz elifin sembolik anlamları üzerine yazılmış bir eserdir. Vahdedi Vücut konusu üzerine bina edilmiş olan Miftahı Vahdedi Vücut isimli eseri çok derin manaları ihtiva etmektedir. Nizamoğlu bu eserinde Vahdedi Vücut ve varlık mertebelerini anlatırken bu mertebelerin 3, 5 ve 7'li tasniflere tabi tutulduğunu Abdülkerim elciliğinin kırklı tasnife gittiğini ve esasında varlık mertebelerinin sonsuz olduğunu anlatır. Seyit Nizamoğlu'nun eserlerini incelediğimizde, edebi bir kaygı gütmekten ziyade bir irşad ve İslam'ı tebliğ çabası görülür. O şiiri dini tasavvufi fikirlerin aktarımı için bir araç olarak görmüştür her zaman. Şiirlerinin bazılarını açık bir şekilde müritlere, bazılarını mürşitlere ithaf etmiştir. Bir beytinde şöyle der, Nan için medheyleme nadanı, nadanlık budur, Hayberi nefsin helaket, şahı merdanlık budur.'' bu şiirde yeni Türkçe ile şu ifadeler sunulur. Bir lokma ekmek için karşındaki cahil adamı methetmeye kalkma. Çünkü asıl cahillik budur. Elinden geliyorsa nefsini yen, iradene sahip ol. İşte asıl mertlik de böyle olur. Eserlerinde müridin taşıması gereken özellikleri, mürşidin nasıl bir yapı ve tavır sahibi olması gerektiğini anlatmıştır. Bir tanesi şöyledir. Hey yol, erkan kardeşleri sizin olsun bu yol erkan. Ben bir acep derde düştüm, bulunmaya bir derman. Hicab oldu benlik bana, gidemedim dostan yana. Ben benliğimden geçmeye, şeyh elin tutmaya geldim. Çağında tartışma konularından biri olan Sema'ın helalliğine dair ise şu mısraları ile değiniyor Nizamoğlu. Ya Rabbi aşkın ver bana hu diyeyim döne döne. Aşık olayım ben sana hu diyeyim döne döne. Seyit Nizamoğlu'nun şiirlerinde Nesimi etkisi ve ara sıra ruhende ona benzeyiş göze çarpmaktadır. Cemalin ve nuru hüdadır, yüzünde rayatı Kur'an yazılmış, anı kim okumaz? Hak'tan cüdadır senin Şeyh Nizamettin yolunda, Nesimi gibi can verse revadır. Çünkü ben yar ile yarim, Mansur oldum dikin darım, Nesimi yem yüzün derim aslı ziyan olmaz bana. Görün Seyyid Seyfullah'ı kendinde bulmuş Allah'ı. Ben dostu buldum billaki şek'i güman olmaz bana. Seyyid Seyfullah diğer ismiyle Seyyid Nizamoğlu'nun Resulullah Efendimizin ehli beytini öven pek çok şiirleri vardır. Eserlerinin hepsi bir kitapta basılmıştır. Eşrefoğlu Rumi'den sonra fikir ve ruh bakımından olduğu gibi, dil ve eda bakımından da Yunus Emre'yi en iyi temsil eden şairdir. Hayatı hakkında geniş bilgimiz olmasa da, düşüncesini ve şiir gücünü kendisinden, kendi yazdığı manzumelerden öğrenebiliyoruz. Seyit Nizamoğlu'nun 1871 tarihinde basılan divanı, şeklen divan ve saz şiirleri yolunda yazılmış, lirik, didaktik ilahilerle doludur. Divan şiiri tarzındaki bu yolda kendisine kadar gelen tekke şiirini devam ettirmiştir. Hatta bu usul üzerine gelişim yolunu tutmuştur. Şiirlerinde tarikat edasını, Hazreti Peygamberimize saygıyı anlatır, dini ve dünyevi öğütler verir. Seyit Nizamoğlu'nun eserlerinde ilahi aşk ve ehlibeyt muhabbeti ön sıradadır. Birçok şiirinde bunları coşkun bir dille ifade etmiştir. Gönül dünyamızın sırlarını, o derin duyguları mısralara bakın nasıl dökmüş. Aşkınla yanıp kül et beni, Tek bulayım Mevlam seni, çiğnet yüzüm yol et beni, tek bulayım Mevlam seni. Mevlam ver aşkını bana, hayranın olayım senin, bülbül gibi cemaline nalanın olayım senin. Yandır beni, yandır beni, aşk meyine kandır beni, sarhoş edip döndür beni. Mestanın olayım senin. Şiirlerinde nizam oğlu mahlasını kullanan şair, hece ile yazdığı şiirlerinde genellikle Yunus Emre edasını açıkça görmekteyiz. Bu durum dini, tasavvufi lirizm bakımından da çok değerli bir öneme sahiptir. Halk tarafından çok tanınmış ve ilahileri asırlarca okunmuş tekke şairlerindendir. Bu özelliğiyle tekke şiirinin en önemli mevkilerine kadar yükselebilmiştir. Seyit Nizamoğlu'nun bazı ilahileri Enfi Hasan ağa, Yeniköylü Hadi Bey ve Şikarizade Ahmet Efendi tarafından bestelenmiştir. Bunlardan bir tanesi şöyledir. Ya Rabbi aşkın ver bana hu diyeyim yana yana aşık olayım ben sana hu diyeyim yana yana Koma hiç benliği bende varlığım yok eylesen de seni görüp her mekanda hu diyeyim yana yana senden gayrısın al benden ayırma ben kulun senden Sevdir bana seni candan, hu diyeyim yana yana. Gönlümde ah yar kalmasın, senden gayri yar kalmasın. Ne kimse bilmesin, hu diyeyim yana yana. Mevlam koma beni bana, al gönlümü senden yana. Müştak olayım ben sana, hu diyeyim yana yana. Seyyid Nizamoğlu kuldur, gerek yaşat, gerek öldür. Aşkınla gönlümü doldur, hu diyeyim yana yana. Kutbul Arif'in Es Seyyid Es Şeyh Seyfullah Efendi Kuddise Sırruh Hazretleri bilinen adıyla Seyyid Nizamoğlu. O çağları aşan bir gönül çağlayanı ile müminlerin gönlünü ilahi aşkla doldurmuştur. Onun eşsiz şiirleri ilahi namelerine dönüşmüş ve hala dilden dile söylenmektedir. Bir gün yolunuz silivri kapıya düşerse, şimdilerde sessizliğe bürünmüş bu mübareğin kabrine uğrayın. Ruhuna bir fatiha, üç ihlas hediye edin. Zira onların manevi koruması biiznillah devam etmektedir. Rabbim feyzini ve manevi bereketini üzerimizden eksik etmesin.